Günaydın. Bugün cumartesi. Dolayısıyla sokağa çıkamıyoruz. İki gün boyunca evimize kapanmış olduk yine. Bisiklete binemeyince, arkadaşlarımızla buluşamayınca vesaire evde yapacak bir şey bulmak gerekiyor. Bugün yapacak çok iş var. O işleri arka arkaya e, sıralayıp bir video tamamlamaya çalışacağım. Aslında hafta arası bir güncelleme videosu çekmiştim. Geçtiğimiz hafta daha doğrusu. Fakat Hülya dedi ki ya çok tekrar ya da ben biliyorum bilmiyorum. İstersen yayınlama dedi. Onu yayınlamadım. Belki arada yayınlarım, bilmiyorum. Farklı bir şey yapayım istiyorum. Böyle kamera karşısına geçip uzun uzun anlatmaktansa belki birileriyle konuşarak. Zira güncelleme dediğim şey işte Bodrum'da nerede yaşanır, Bodrum'da nasıl para kazanılır. Sonra tekrar tekrar izleyince dedim ki evet, ben daha önce bunları söylemiştim. Şu boyda bir odunu farklı farklı parçalara ayırmayı çok seviyorum. Bunlar sobayı yakmamızı kolaylaştırıyor. Ne kağıda ihtiyaç duyuyorum ne herhangi bir kimyasal maddeye. Bunlardan bir kafes oluşturup sobanın içinde alttan sadece o reçineli çıralardan yakıyorum ve kolayca tutuşuyorlar. Daha önce anlattım muhtemelen. Ee, bir dönem Beşiktaş'ta yine bahçesi olan bir evde oturuyorum. İşte kış aylarında bahçe bakımı falan gerekiyor. Daha da önemlisi ağaçlar var. Ceviz var, erik var. Bu ağaçlar da böyle kontrolden çıkan ağaçlar. Temizlenmesi, budanması falan gerekiyordu. Bir dönem Gülhane Parkı'nda çalışmış. Şimdi ismini hatırlayamadığım bir bahçıvan gelmişti. Bahçıvan ağacı tırmandı. Birkaç dal kesti, aşağı indi. Şöyle bir baktı. Tekrar çıktı, kesti. Bu işlemi birkaç kere Yapınca benim de dikkatimi çekti. Her defasında inip aşağıdan bakıp tekrar çıkıp kesiyordu. Nihayetinde sordum. Dedim ki ya dedim niye hani bir kere de çıkıp kesip inmiyorsun aşağıda zırt pırt <laughs> böyle inip karşıdan bakıp şey yapıyorsun, e, izliyorsun. O dedi ki sen şimdi bu ağaca bakıyor musun dedi. Evet dedim. Ağaç da sana bakıyor. O, o yüzden dedi ağacın bize bakmasını sağlıyorum dedi. Yani ben ona bakıyorum, o da bana bakıyor mu onu kontrol ediyorum dedi. Ondan sonra benim bahçeyle ilişkim, e, toprakla ilişkim biraz değişmeye başladı. Allah'tan da sonraki dönemlerde bahçesi olan evlerde yaşamaya devam ettim. E, budama işlerini vesairesini yaparken onu anarak bugün bahçede bir takım işleri tamamladım. Çok da güzel oldu. Aslında bugün arka arka bir sürü işimiz vardı. O işleri tamamlayayım diyordum. Hani bugün bitiririm diyordum ama budamak, atmak, e, çer, çer çöpü temizlemek falan bayağı vakit aldı. Yarın da bu masayla ilgili bir operasyonumuz var. Geçtiğimiz hafta Seçkin'den bir zımpara makinesi istemiştim. O da sağ olsun getirdi. Yarın da bu masanın üstünü zımparalayacağız. Böyle bir hareket gerekiyordu. Bugün de o harekete start vermiş olduk. Bir başlangıç vermiş olduk. Pazar günü ben de böyle gürültülü uyanmak istemem doğrusu. Yani saat on bir geçti ama yine de uyuyanlar vardır. O yüzden elden zımparalamaya devam edeceğim. Olmadı pazartesine bırakacağım. Vallahi gürültü çıkmasın diye az evvel dediğim gibi elden zımparalamaya gayret ettim. Bir şekilde oldu. Belki bir, bir kez daha bir kat daha zımparalarım. O zaman daha da güzel ortaya çıkar. Ondan sonra da yarın öbür gün yani hafta içi böyle bir cila alıp hiç boyamadan üstüne bir koruyucu atarak masayı bence bahara, yaza hazırlamış oluruz. Yaz aylarında kışa hazırlanıyoruz. E, doğal olarak kış aylarında da yaza hazırlanmak gerekiyor. O yüzden hem masamızı daha böyle e, korunur hale getirelim. Hem artık bunca zamanın bütün hikayesini falan üstünde barındırıyordu. Biraz korumaya ihtiyaç var. Yeni hikayeler için hazırlamak gerekiyordu. Ve işte yerleri yıkayarak, sağa sol toparlayarak biraz şeyi çıkardım. Hani pazar günü de çıkarmış oldum böylece. İster istemez insan kendi işini kendi yapmayı öğreniyor. Ben İstanbul'dayken vida sıkmaktan başka hiçbir şey yapmazdım. Ama burada e, odunumu da kesiyorum, e, zımparamı da yapıyorum. Elektrik işi hariç her şeyi yapıyorum. Hatta Klozet tıkandı bilmem ne falan, gidere bakmak, o işler de elimden geliyor. Zira işte eve bir usta çağırıyorsunuz bu tip bir şeylerde. O usta diyor ki bir saate gelirim. İki hafta yok ortada. Geldiğinde de öyle bir meblağ alıyor ki siz artık onu böyle bir eğitim yatırımı olarak görebilirsiniz. Bir şey öğrenmiş oluyorsunuz nihayetinde. Bugün artık o işleri ben kendi kendime yapabilirim. Böylece e, bence yılbaşından önce evimizle ilgili pek çok şeyi bitirmiş olacağız. Yenilenme hikayesini. Zaten belki de pandemide yapılan en güzel şeylerden biri bu. Yapılabilecek en güzel şeylerden biri bu. İşlerim dışında hani bisiklete binemiyorum, işte arkadaşlarımla buluşamıyorum. O zaman evde bir şeyler yapalım diyoruz. Hülya'yla kafa kafaya verip şunu değiştirelim, bunu değiştirelim. Artık bunun ömrü doldu. Bak on yıldır kullanıyoruz. Artık bunun yerine başka bir şey koyalım. Böyle küçük küçük minik değişiklikler. Yani aldığınız bir tane şey bile, gaz lambası bile hikaye değiştiriyor bence. Bu arada bunu da çok seviyoruz. Elektrik kesildiğinde kullanıyoruz. Gayet mutluyuz bundan. Belki bir iki tane daha alıp evin çeşitli yerlerine veya verandanın çeşitli yerlerine konuşlandırarak kullanmaya devam ederiz. Gerçekten güzel oldu. Şimdi artık yavaş yavaş akşama doğru ilerliyoruz. Belki bu kadar şeyi, bu iki günlük çalışmayı ödüllendiririm diye düşünüyorum. Rakının bitmesiyle videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sıhhatli kalın ve hoşça kalın.
Υμνούν τη χαλίμα, ποτέ δεν θα έρθει ένα πουλί, δεν θα έρθει ένα ειδόνι. Κάποιο τραγούδι να, να πάει ο κόσμος πιο μπροστά, να σηκώθει από κάτω, να μάθει ποιος τους σκότωσε ζωή κι ιδανικά.